Merhaba, ben Eda Nur Erdemli. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Mütercim Tercümanlık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı sağlık, spor, medya, hukuk ve daha birçok alanda nitelikli çeviriler yapabilecek tercümanlar yetiştirmektir. Bizim bölümümüz İngilizce ve Fransızca olmak üzere çift dilde eğitim veriyor. Ve bu da e, bizleri aslında diğer üniversitelerin tek dilde eğitim veren mütercim tercümanlık bölümlerine göre daha nitelikli mezunlar yapıyor. Ben de bu şekilde düşündüğüm için mütercim tercümanlık bölümünü tercih ettim. Bölümümüzde hem İngilizce hem de Fransızca dillerine ait hukuk, medya, spor ve birçok farklı alanda çeviri uygulaması derslerimiz bulunmakta. Buna ek olarak İngiliz ve Fransız kültürünü tanıtmaya yönelik derslerimiz de mevcuttur. Bölümümüzde özellikle üçüncü sınıftan itibaren yoğunlaşan uygulamalı birçok dersimiz bulunmakta. Bu uygulamalı derslerimizi donanımlı bir dil laboratuvarında gerçekleştiriyoruz. Bu laboratuvarda ayrıca çeviri programlarına yönelik eğitimler de alıyoruz. Bölümümüzden mezun olduktan sonra hem kamu sektörlerinde hem de özel sektörde birçok alanda iş imkanı bulunmakta. Ayrıca kendi ilgi alanımıza göre konferans çevirmenliğine yönelebilir veya serbest çevirmenlik bürolarında da iş imkanı elde edebiliriz. Yabancı dile ve farklı kültürlere ilgisi olan, kültürler arası köprüler kurabilecek, iletişim yeteneği kuvvetli olan aday öğrenciler bölümümüzü tercih edebilirler.